Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel sahnelerinden, yepyeni paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.